Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar kralım hoş geldin. Nasılsın abi?
Allah'a şükür olsun.
İyi misin abi?
İyi.
Vallahi mı?
Vallahi.
Maşallah maşallah. Allah'ım daim etsin inşallah seni.
Amin.
Kral şimdi namaza hastanenin orada bir camiye gidiyoruz. Uyar mı sana beyefendi? Efendim?
Ben gidemem.
Nereye? Nereye gidemiyor?
Abdest almadın mı?
Ha.
Abdest alma cuma.
Almadım.
Aha.
Eyvah.
Sana abdest al dedik ya baba ya.
E sen camiye gitmeyecek misin şimdi?
Pazar gününe, salı gününe, çarşamba gününe getirseniz siz bunu.
Bak.
Cuma'ya dek getiriyoruz. 50 sefer söylüyor.
Lan biz, bizim ala bizde ne alakası var?
Baba biz
Vallahi hep inadına yapıyorsunuz.
Herif durum müsaitliğine göre yapıyor ya.
bizle alakası yok ki baba. Devlet bunu veriyor sana randevuyu.
Devlet ayarlıyor sana göre.
Boşluk varsa sen keyfine göre randevu alamazsın ki. Şu düşmanlığı bırak bırak artık. Şunları bırak bak. İki tane evladın var. Senin için kul köle oluyor.
Nasıl televizyon?
He?
Televizyon nasıl? Yine gidiyor mu baba? Baba! Televizyon gidiyor mu yine?
Ne diyor ya?
Televizyon gidiyor mu diyor televizyon.
Televizyon gitti.
Bin liraya aldık. Bin liraya şey aldık. Bin liraya.
Cihaz.
Cihaz aldık. Tamam mı?
Bu ne lan ne yapıyor bu?
İyi bok gibi şey.
Beyefendiciğim.
Aha benim adam burada.
Murat Bey. Kolay gelsin. Nasılsınız?
Ağzım tatlarsın ver orada.
Ver o zaman gidelim biz.
Ay yaşa be.
Görüşürüz.
Eyvallah.
Ay yaşa be.
Allah'a emanet ol. Al şunu al. Al.
Arkada kim var? Sağ ol eyvallah teşekkür ederim.
Al. Tamam teşekkür.
Allah razı olsun. Hadi.
Olsun.
Şuradan da vereyim. Tamam tamam sıkıntı yok.
Ne yaptın sen ya?
Hadi görüşürüz. Eyvah eyvah orası kapalı. Dur ablacığım bir dur ya.
Nerede soğuk ya? Kapat şunları.
Şunu tut. Islak mendili nereye koydun ya?
Oğlum yukarıda dedin ya ne bileyim ben nerede.
Ela'nın okulu bura işte.
Ha. Oğlum okul caddenin kenarında değil mi lan?
Ya parti kullandığımız yer ya.
Ha yan taraf bura. Ha.
Cumhurbaşkanı kullandığımız yer. O sokak, yeni sokak.
Soğuk nerede gel?
Dur. Orayı bir silelim.
Tamam elinle ye elinle.
Ha.
Elinle ye ıslak mendil veririm ben. Elinle ye elinle.
Tamam. Ver.
Oradan soktu oradan çıkardı diyor. Şimdi kral. Sen şimdi diyorsun ki niye bana göre tarih almadınız? Cumartesiyi pazara, pazarı cumartesiye. Bu işler öyle senin dediğin gibi olmuyor. Sen bu yaylacılıkta ne yaptın? Seni nasıl büyüttüler? Yorganla mı büyüttüler? Pamuklarda mı büyüttüler? Nerede büyüttüler abi seni?
Toprağın üstünde büyüdü. Ne yorganı ne yatağı.
E ama öyle diyorsun.
Allah nerede görüyor?
Yuvarlana yuvarlana büyümüş.
Kaç dakika var namaza?
İki geçer kaç geçiyor?
12 geçe. Yine yaptı yapacağını. Boncuk Hanım sana ekmek yapıyor ıspanaklı ekmek.
Bırak istemiyorum.
Aha.
Neden?
Yok.
Allah Allah. Ha, onu diyeceğim. Bin lira para verdik bin lira. Televizyona aparat aldık.
İyi, iyi, iyi yapmış ya.
Geliyor yolda. Bin lira bin lira. Bunun 500'ü sen vereceksin. 500'ünü biz vereceğiz olur mu?
Ben para mara veremem.
Ya. Ama bu olayı senin için yaptık abi.
Bana ne varsa.
Nasıl yani?
Adama tamarla basma ya.
Hayır, bana danıştı.
Ama sen televizyon izlemen için yaptık.
Markete gidiyorum dedi.
Kim? Ya ha ben buna sürpriz yaptık ya markete gidiyoruz diye.
Ya markete gidiyoruz dediniz.
Hala onu diyor. Abi sen televizyon istemedin mi? He? Eyvah eyvah.
Bak sıfır istedim.
Sıfır mı? Sıfır televizyon istedin sen bizden. Vay be ver bana da ver tatlı.
Sıfır. Sıfır olacak ha.
Allah razı olsun. Hiç çocuk ya. Vallahi her zaman bana şey yapıyor.
Yüksel var ya Yüksel.
Hiçbir şey orada da şey yapamazsa çay ısmarlıyor.
Kastamonlu.
Evet öyleymiş ha.
Bizim şeycinin mi?
Yüksel'in amcasının oğlu.
Otoparlat.
Kardeşimmiş onlar.
Amcasının oğlu amcasının.
Muhammed'in akrabası mı? Muharrem. Muammer'in.
Ya krala Murat Ağa bir şeyi beğendiremedim gördün mü? Sıfır olacaktı diyor bana.
Mavi cihaz mavi.
Ne o?
Uydu cihazı mavi. Akıllı bir de içinde e, Wi-Fi'si de var. İnternete bağlayacağız onu.
Aa.
YouTube'u biz açacağız. YouTube'dan artık hayvanları bir saatlik iki saatlik izlesin.
Peki bir şey soracağım.
Evet.
Bu hani kanal diyor ya. O kanal istediği zaman olacak mı?
Ya Netflix'te var. Eğer şifre olursa Netflix'te izleyebilir. İçinde Netflix'te var.
Koltuk nasıl? Koltuk ısıtacak mı?
Çok güzel.
Koltuk ısıtmayı açtım çünkü.
Tamam sağ ol.
Ha.
Yaktı mı?
Eğer kol
Yaktıysa kapatalım.
yaktıysa kapatalım.
Ee,
Koltuk eğer çok ısındıysa kapatalım.
yok çok iyi.
Çok iyi. Tamam ağabey. Tamam ağabeyim.
Evet, evet. Şöyle.
Ah ağabeyim ah. Ah ağabeyim. Hayat öyle senin dediğin gibi kolay olsaydı keşke. 40 senedir emeklisin.
Ver bana.
40 sene.
40 sene olmadı lan sen de amma sallıyor.
Kaç sene oldu?
98'de o emekli oldu adam.
Tamam kaç sene olmuş 98?
Ee,
Hesapla. 20 28 sene olmuş.
e, 40 sene nerede 28 nerede?
Tamam 12 daha koy üstüne 40 işte. 98 emekli oldu ha. Vay be. Kral adam ya. Adam da bizi mahvetti adam. Allah'ım mahvetti bizi.
Bu adam gene bastonla yürüyor der mi?
Şimdi
Baston nerede baston? Hani baston?
Öyle diyor.
Aldın mı baston?
Adam.
Ay baston var ya. Hayır sen şimdi göğüse gitmiyor musun göğüse?
Hı, Göğüs.
Göğüse gidecek. S- sigara içtiğini falan da söyle.
İnşallah.
Söyle. Orada bir sigara sigara iğnesi yapsınlar bana.
Göğüs sıfırdaymış.
Neyse göğsü möğüsü halledeceğiz bakalım.
Pazartesi de başkası var.
Ne var pazarsı?
Pazartesi ne varmış? Bakalım. Pazartesi ayın 5'i.
19'u. 5'i.
Ee, kulak burun boğaz.
Lan hep Oh.
8'de kardiyoloji. Ya pardon 8'i mi lan? Tabii. 8'de kardiyoloji.
8'inde nöbetçiyiz.
Gece de değil misin ya? Nöbetçi sen ne ya?
Gece mece. Vay benim kralım be.
28'inde ortopedi. Neyse. Abi ben herhalde.